Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle asla yumuşamayan çıtır çıtır tulumba tatlısı yapıyoruz. Günlerce e, çıtır çıtır kalabiliyor. Ben tatlımın yapımına şerbetiyle başladım. üç su bardağı su, üç su bardağı şeker, birkaç damla limon. Ee, şekerimizi ve suyumuzu iyice kaynatıyoruz. on beş yirmi dakika. Ee, indirmeye on dakika kala limon, birkaç damla limon sıkıyoruz. Ve ocaktan alıp ılımasını bekliyoruz. Ilıdıktan sonra dolaba kaldırıyoruz. Tulumba tatlımızın malzemesine geçelim. iki buçuk bardak su, iki kaşık tereyağı, bir çorba kaşığı şeker ve yarım çay kaşığı, yani çay kaşığının ucuyla tuz.
Buçuk su bardağı su.
Suyumuzu ve tereyağımızı tenceremize aldık. Bir çorba kaşığı şeker ilave ettik. Ve çay kaşığımızın ucuyla da tuz ekliyoruz. İyice kaynamasını bekliyoruz. Kaynatıyoruz yani. Evet, kaynadı. Suyumuz ve diğer malzemelerimiz. iki buçuk bardak un. Bu arada ben tam buğday unu kullandım. Normal unla da olur tabii ki de oluyor. Ve iyice karıştırıyoruz. Unumuzu aynı anda ekliyoruz. Ee, suyumuz kaynadıktan sonra. Yani azar azar değil, birden ekliyoruz. E, iyice karıştırıyoruz. Topaklanmaması için durmadan karıştırmamız gerekiyor. Böyle homojen bir kıvam alana kadar güzelce pişiriyoruz hamurumuzu. Piştikten sonra altını kapatıyoruz ve bir kenarda soğumasını bekliyoruz. Soğuduktan sonra yumurta, nişasta ve irmik ekleyeceğiz. Evet, şu an iyice pişti, altını kapatıyoruz ve soğumasını bekliyoruz. Soğudu. dört yumurta kırıyoruz. Sanırım ben ikisini kırarken kayda almamışım.
İyice yediriyoruz. Hamur yoğurma makinesiyle siz e, elde karıştıracaksanız tek tek yumurtalarınızı yedire yedire kırın. İki kaşık irmik, bir buçuk kaşık da nişasta kullandım ben. Onu da ekliyoruz ve iyice karıştırıyoruz. İyice karıştıktan sonra sıkma torbamızı alacağız. Şimdi sıkma torbamızın ucuna yıldız uç takıyoruz şu şekilde. Benim torbamın e, patlamaması için böyle sert bir tane sıkma torbası seçtim. Fakat o da biraz dar geldi sanırım. Kızartmak için bir buçuk bardak sıvı yağ. Tulumbalarımızı tek tek böyle soğuk yağın içine sıkıyoruz tabii. Yağımız hiç sıcak olmayacak ve bütün tulumbalarımızı sıktıktan sonra yağın altına yakacağız. Ayrıca bu tarifi tam buğday unuyla denemeyenler de tavsiye ederim. Hem sağlıklı hem de lezzetli oluyor. Hepsini sıktıktan sonra ocağımızın altını yakıyoruz ve olabildiğince ağır ateşte pişiriyoruz. Çıtır çıtır olabilmesi için. Ben tavayı sallaya sallaya sonlara doğru artık ee, yani altı iyice kızardıktan sonra bir maşa yardımıyla ters çevirdim. İyice kızardıktan sonra tulumbalarımızı soğuk şerbetin içine alacağız arkadaşlar. Ben bir tencerenin içine biraz buz kattım. Şerbetimi o buzun üstüne oturtarak e, tulumbalarımı içine aldım. Çünkü şerbetin çok soğuk olması gerekiyor. Bu şekilde e, sıcak tulumbayı da içine katınca hemen şerbet de ısınmasın diye böyle bir yönteme başvurdum. İyice kızarması gerekiyor çıtır çıtır olabilmesi için. Evet, şu an oldu.
Benim şerbet kasem biraz dar geldi sanırım. Sıkıntı değil. Böyle şerbetin üstünde birkaç dakika bekletiyoruz arkadaşlar. Sonra afiyetle tüketebilirsiniz. Bir müddet soğumasını bekledikten sonra. Çünkü ister istemez sıcak oluyor.
Büyük saat.
Hiç dar olması sıkıntı değil. Böyle alt üst yaparak da şerbetine yedirebiliyorsunuz. İhtiyacı olduğu kadarını çekiyor zaten. Bu arada arkadaşlar beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tür videolardan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Tatlımız servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.